Biz bazen güleriz, biraz da eğleniriz. Aramızdaki olayları konuşarak çözeriz. Çünkü onlar sıkışık dostlar. Kimi zaman barışır, kimi zaman anlaşırlar. Aralarındaki olayları ancak konuşarak çözebilirler. Çünkü onlar, çünkü onlar, çünkü onlar, çünkü onlar sıkışık dostlar.
Nasılsın dostum?
İyiyim dostum, seni sormalı.
Ben de iyiyim evelallah.
Hmm, acaba Erol ve Ahmet neredeler? Birazdan gelirler.
Aa evet kanka ya, birazdan gelirler.
Oh be, işte geldik. Nasılsın Ahmet? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Hadi oyun oynayalım. Tamam, olur. Hadi saklambaç oynayalım. Ben ebeyim, siz de saklanın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum sobe. Saklanmayan ebe. Bir daha da ebe olmam ona göre. Eren, seni buldum. Sobe. <laughs>
Niye benim yanımda saklanıyorsun?
Ahmet şimdi bizi bulacak. E ne yapayım? Başka yer bulamadım. Aha! Sizi de gördüm. Kadir, Erol, sobe, sobe. <laughs> İlk ebelenen ebe olur. Yani Eren ebe. Hadi saklanın.
Hayır. Bu oyun böyle gitmez.
Aa, niye? Bir şey mi oldu? E tabii ki bir şey oldu. Erol benim yanıma saklandığı için bizi hemen buldun Ahmet. O yüzden Erol'un başka bir yere saklanması gerekirdi. E ne yapayım Kadir, uzatma. Başka bir yer bulamadım saklanacak.
Sen şimdi görürsün.
Küstüm sana. Bir daha seninle oynayan da kabahat zaten. Bir daha karşıma çıkmıyorsun. Anladın mı beni? Karşıma çık diyen mi var zaten? Bir şekilde Kadir ile Erol'un arasını yapmamız lazım Ahmet. Bu işe var mısın? Zaten yoksan Kadir ile Erol'un küslüğü sonsuza kadar sürer. Biz de bu işi gerçekleştiremeyiz. Var mısın yok musun? Hiç hayır dediğimi duydun mu? Tabii ki varım. Arkadaşlarımızı küslükten arındırmalıyız. Belki de Erol saklanacak yer bulamadığı için Kadir'in yanına saklanmıştır. Bütün tepki Kadir'de. Belki de ben onları çabucak buldum. Neyse neyse. Hadi hemen işe başlayalım. Tamam. Hmm, demek Kadir ile Erol küstü diyorsun, öyle mi? Aynen öyle. Erol saklanacak yer bulamamış ve Kadir'in yanına saklanmış. Kadir de benim hemen bulduğumdan şüphelendiği için Erol'un başka yere saklanmasını önermiş. Ama Erol da başka bir yere saklanamayacağını Kadir'e bildirmek için bunu söylemiş. Sonra da kavga başlamış işte. Onların gönlünü nasıl alacağımızı biliyorum. Hadi sen Kadir'i ikna et, ben de Erol'u. Sonra burada buluşuruz. Tamam. Kadir, ne yapıyorsun? Bilgisayar oyunu oynuyorum Ahmet. Ee, şey, sana bir şey diyecektim. Eğer konu Erol ise hiç konuşma. Çünkü ben ona küstüm. Var mı başka bir şey diyeceğin? Yok ama bir şey diyeceğim.
Buyur.
Şimdi sen Erol'a başka bir yere saklanması gerektiğini söyledin ya, o da başka bir yer bulamamış. Niye böyle tepki verdin? Açıklar mısın? Senin bizi daha kolay bulacağını bildiğim için Erol'a başka bir yere saklanması gerektiğini söyledim, o kadar. Aslında kavga yaratmadık. O başlattı. Saklanacak bir yer bulamadığı için benim yanıma saklandı ve bizi hemen buldun. O yüzden Erol'a çok kızgınım. Ama şöyle barışabiliriz. Eğer Erol saklanacak başka bir yer bulursa sıkıntı yaşamayız. Ben sadece başka bir yere saklanamadığım için Kadir'in yanına saklandım. Kadir de bana tepki verdi ve beni dövdü.
Aslında Kadir'in de bir haklılık payı var. Başka bir yere saklanman gerekirdi Erol. Evet, haklısın Ayşegül. Bir dahaki sefere öyle yaparım. Senden çok özür dilerim kardeşim. Bilerek senin yanına saklandım. Aslında saklanacak çok yer vardı.
Demek bilerek saklandın ha benim yanıma.
Ah, güleyim bari. Ama söz bundan sonra senin yanına saklanmayacağım Kadir. Artık ben dersimi aldım.